Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor aşkları birbirlerine resti çekti. Evlenecekleri konuşuluyordu, sosyal medyadan öyle bir paylaşım yaptılar ki. Ah 66 alırsanız olacağı bu. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'un aşkları birbirlerine çok fena resti çekti. Evlenecekleri konuşulan ikili, kısa bir süre önce ailelerle tanışarak ilişkilerini taçlandırmışlardı ama yapılan son paylaşım, ah alırsanız olacağı bu, yorumlarına neden oldu. Peki, Survivor aşkları arasında neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında yaşanmayan olay kalmamıştı. Aldatmalar, ihanetler, arkadaşlık kavgaları, aşklar. Bir sezona damgasını vuran iki isimse şüphesiz Sude Burcu ve Mert Öcal olmuştu. Aşklarıyla milyonları şok eden ikili, sosyal medya hesaplarından yapmış oldukları paylaşımlarla herkesin ağzını açık bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında Nisa Bölükbaşı'nın en yakın arkadaşı Makbule Şakalakoğlu ve Mert Öcal'ın bir aşk yaşadığı, Sude Burcu'yla yaşadığı aşkla ortaya çıkmıştı. Yasak aşk iddiaları, günlerce Survivor yarışmasında konuşulmuştu. Nisa Bölükbaşı, Mert Öcal için gidip o kıza, seni seviyorum, seninle evleneceğim, çocuklarımız olacak diyor sözlerini dile getirmişti. Sude Burcu ise tüm iddialara rağmen sevdiği adam Mert Öcal'ı seçmiş ve aşklarına kaldıkları yerden devam ettiklerini göstermişlerdi ama sosyal medya üzerinden yapılan tek bir paylaşım herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından elendikten sonra Mert Öcal ve Sude Burcu aşklarına kaldıkları yerden devam etmişlerdi. Mert Öcal'ı kısa bir süre önce korkutan Sude Burcu, Mert Öcal'dan "Sen hayatının hatasını yaptın" dönüşünü almıştı. Sude Burcu'yu korkutmaya çalışan ama başarılı olamayan Mert Öcal, sevgilisine resti çekti. Mert Öcal, "Sen bittin Sude Burcu. Korkutmak nasıl olur göreceksin" notunu düşerek şok etkisi yarattı. Sude Burcu'yla çok yakışan Mert Öcal'ın kısa bir süre önce ilişkilerinin ciddi olduğunu milyonlara göstermişti. Sude Burcu'yla ailesini tanıştıran Mert Öcal, hayranlarını şaşırtmıştı. Sizler Sude Burcu'ya gelen Mert Öcal resti hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.